Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok sevdiğimiz Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun ard arda özel görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı oyuncularımızdan biri olan Sıla Türkoğlu'nun yeni görüntülerini, yeni paylaşımlarını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En muhteşem görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle.